Üst hava yollarındaki burun tıkanıklığı, hapşırık, burun akıntısı, geniz akıntısı, gözlerde kaşıntı, yaşarma, halsizlik, titreme, boğaz ağrısı, kas eklem ağrısı semptomlarıyla kendisini gösterir. Normalde grip aşısı bir önceki sene geçirilen işte influenza virüse karşı hazırlanmış bir aşıdır. İnfluenza A, influenza B toplumda en sık hastalık yapan virüslerdir. Hangi varyantlarının hastalık yapması bekleniyorsa bir sonraki senenin aşısı bu şekilde hazırlanır. Mesela bu sene için 2022-2023 influenza aşıları hazırlanmış durumda. 4 farklı suş için, influenza'nın A'sı ve B'si için. Bu aşılar hastalığın olmasını değil, hastalığın bizi etkilemesini engeller. Aşı olan herkes kendisi kadar toplumun da güvenliğini sağlar. Bu ne demek? Siz aşıya karşı, aşı dediğimiz şey zaten önceden bağışıklama, tanıştırma işlemidir. Tanıştığınız bir virüsü çok daha rahat vücudunuzdan elimine edip atıp atlatabilirsiniz.